Bizeyle kalın, sevgiyle kalın. Alkışlıyoruz.
Sevgiyle. Öncelikle hoş geldiniz. Hepinizin ayağına sağlık. Biz neredeyiz? Bildiğiniz gibi İstanbul Yeditepe. İstanbul'un Yedi Tepesi'nden birindeyiz. Roma dönemindeki adı Hadrianapolis. Biz Edirne Kapı olarak biliyoruz. Edirne Kapı İstanbul'un, yani eski Konstantinopolis'in Avrupa'ya açılan kapısıdır. Neredeyiz? Mihrimah Sultan karanlık ortamı hiç beğenmiyor ve Mimar Sinan'a bir fırça atıyor. Mimar Sinan'ın içinde bu uhde kalıyor. İşte Mimar Sinan çok aşıkmış. Fakat şöyle bir gerçek var. Aralarında 34 yaş. Mimar Sinan Osmanlı mimarisinde çığır açmış. Bir cami olarak görmeyin. Osmanlılar'da büyük camilerin hepsi bir külliyedir. Kocaman bir külliyedir. Peki bunun geliri, giderleri mutlaka olacaktır. Bu giderlerin hepsini devlet mi karşılıyor? Hayır. 500-600 senelik dayanıklılık sağlıyor. Bu Romalılarda farklı bir teknik kullanılarak 700-800 yapımına başlanan İstanbul surlarının bir kısmını görüyoruz. Şimdi giremediğimiz yerlerin fotoğraflarını göstereceğim size. Ben diyor izin aldın mı benden diyor. Mimar Sinan Sultan Süleyman Han'a bunu iletiyor. Süleyman Han hemen temel kazı çalışmalarını durduruyor. O sırada da tabii kilise bu halde değil. İyi yönleri de var, kötü yönleri de var. Buraya da Kore Şapeli derler. Daha sonra İmparator Justinianus zamanında bu ufak şapel tabii zaman içinde işte ahşaptan oldu, daha sonra işte günümüz tabiriyle söyleyeyim ben, mermerden oldu, daha da büyüdü büyüdü. En son halini İmparator Justinianus zamanında aldı. Osmanlı'nın İstanbul'u fethinden sonrasında da Atik Ali Paşa tarafından da camiye çevrildi. Genişliğinin 5 metre olduğu yerler vardır. Google amcadan da bakarsanız aslında bu surların önünde yaklaşık 15 metre derinliğinde, 10 metre uzunluğunda kanallar var. Su kanalları var. Peki size çok ilginç bir şey söylesem, gözünüzle görseniz inanır mısınız? Arkamda bir kapı fethettiği her kalenin, her ülkenin yakınında bir karakol, bir yazlık bir araziniz var. Atıyorum işte 1000 hektar, 1000 dönüm neyse. Siz oraya geliyorsunuz, küçük bir yazlık ev yapıyorsunuz. Tabii. İstanbul'un fethine kadar 300 sene Roma İmparatorluğu, Doğu Roma İmparatorluğu. Şube Hazretleri izin alıyor Hazreti Ali'den. Yüzüğü alıyor mezardan. Çıkarken de Peygamber Efendimizin ayaklarına dokunuyor. Derler ki Peygamber Efendimizin, tabi bu inançlara göre farklıdır. Ben kendi inancıma göre anlatıyorum. Peygamber Efendimizin mübarek bedenine dokunan son Müslüman. Şurada bir tane oyuk görüyorsunuz değil mi? Normalde oraya maşrapa falan konur sanıyorsunuz. Aslında onun bir özelliği daha var. Buraya yitik taşı deniliyor. Şimdi mesela yitik.
İçi şöyle.
Hangi Aziz'in dediniz?
Aziz Pedro ile Homeros, tam onu telafi edemiyorum, aklımda değil açıkçası.
Şimdi araba geçti de onun
Çok değişik bir Osmanlı çeşmesi göreceksiniz. 7-8 köşeli bir çeşmedir. 17. yüzyıldan kalmadır. Mustafa Ağa Çeşmesi'dir. Çeşmelerde size bahsettiğim hamal taşı değişik bir şekilde yan taraflarda. Şuradan ağaçtan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın bir tane böyle hasar görmüş.
Taş.
Hani sonradan dikilmiş izlenimi yaratılan bir taş var. Hani dedim Tekfur Sarayı kocaman bir saray. Bitmiyor bir türlü. Araba geliyor, araba geliyor. Tekfur Sarnıcı'nın, Tekfur Sarayı'nın sarnıçlarından biri. Duymaz oradan, gelmez oraya kadar ses.